Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2021 Brawl Stars en iyi yopmailleri göstereceğim. Evet, bu benim hesabım arkadaşlar. Bunu yopmailleri göstermeyeceğim. İlk hesaptan başlayalım. Sandy diye bir hesap. Hadi bakayım. Şansımız. Oyundaymış arkadaşlar. Yeniden yükle diyoruz. Arkadaşlar, biz yeniden yükle diyelim. Diğer hesaba geçelim. Bu hesabı sonra gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar, ben diğer hesabı geçince size söyleyeceğim. Bye. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçmeyi başardım. Hadi bakalım. Devam. İnşallah bu da oyunda değildir.
Nature.
Evet arkadaşlar, oyunda değil. Gördüğünüz gibi hesapta sadece iyi karakterleri göstereceğim. Hesapta arkadaşlar Frank var, kostümü yok. Bibi var. Bea var. Edgar var.
You have been bested. You have been bested.
Jim var arkadaşlar.
Turn it to max.
Max var. Sprout var. Surge var. Lou var. Arkadaşlar, bunu direkt yopmail'i gösterip çıkacağım.
Hello.
Arkadaşlar, ben Pro. Arkadaşlar, Furkan bir F büyük harfli arkadaşlar. Yopmaili bu. İnternete yavaş en azından adamın.
Nature.
İşimizi görüyor, hesaptan çıkmıyor. Evet arkadaşlar, Furkan 1. İlk hesabımızın adı Ali Royal diye birisi. En son bu arkadaşlarıyla dostluk maçı yapıyordu. İnşallah oyundan çıkmıştır. Çünkü bayağıdır bekliyorum abi. Bir saat falan oldu. Arkadaşlar, oyundan çıkmamış adam. Onu anlamış olduk. BS oyuncu. Bu da en son oyundaydı. Allah'ım, inşallah bu maçta değildir.
So many specimens to discover.
9300 kupa arkadaşlar. Bu hesap. Piper, Pam, Frank, Bibi, Bea, Edgar, Surge, Colette. Bunlar var arkadaşlar. Brawl Pass'i var mı? Yok. Brawl Pass'i var.
Evet arkadaşlar, hesap böyle devam ediyoruz. Hemen değiştirelim. Diğer hesap. Hadi bakayım. Evet, Ali çalmıştır. Ve oyuncu geçtik. Azrail diye arkadaşımız var şimdi. Hadi bakayım. Bunu yapmayın neymiş? Acaba kaç bin kupa? Onu unuttum. Maçta. Yandık biz şimdi. Maçtan çıkınca hesabını yapmayı göstermek için aradım. Bay arkadaşlar yani kısaca. Arkadaşlar adam maçtan çıktı. Direkt ben hesabından çıkacağım. Hesap bayağı sıkıntılı. Öldürmemiş. İyi. Arkadaşlar yopmayı hemen gösteriyorum çıkacağım. Feko. Feko diye bir yopmayı arkadaşlar. Feko bu hesaba girmek isterseniz gidin. 5000 kupa senesi var. Feko hesabın adı. Direkt çıktım. Azrail'e geçtik. Son kalan kişi Boss. Boss diye bir adam. Adamın milyon kupa olması lazımdı. 2000 kupa çıktı. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın Pem'i, Edgar'ı, Frank'i, Piper var. İsteyenler alsın. 3000 kupa. O biraz sıkıntı ama neyse. OMY diye bir hesap arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu son hesap olduğu için Sandy'yi bir daha deneyeceğim. Hadi başarabiliriz. Acaba ne? Ben de yapmayı unuttuğum için. Arkadaşlar Frank, Pam, Piper, Bibi, Nani, Edgar, Tara, Mr. P, Leon, Surge, Colette, Gale. Bunlar arkadaşlar var. Oha, 13.000 kupa bir de arkadaşlar. Şu an adam Clash Royale oynuyor. <laughs> Adam şu an Clash Royale oynuyor. Clash Royale yani. Oje arkadaşlar bunu yapmaydı. Görüşürüz.
Bir hesap daha vardı. Onu başarabilir miyiz? Hadi bakayım. 6 dakika. Biz kaç yopmail verdik ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yopmail verecekmişim. BS oyuncuyu vermedik herhalde. Evet, BS oyuncu. Gelelim BS oyuncuya. Allah'ım inşallah oyunda değildir. Oyundaysa
Let's go explore.
değil arkadaşlar BS oyuncu. Sanki ben bunu göstermiştim ya. Arkadaşlar hesaptaki karakterler bunlar. Yapmayla göre. Yapmayla biliyorsan göstermişim bunu. Hasar. Evet, ben bunu gösterdim. Demek ki arkadaşlar ben Yusuf hesabıydı galiba. Onu göstermedik. Yusuf ben. Evet. Bu hesap bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Hatta girilmiyor hesaba.
Have much fear. Mortis is here.
Tamam. Arkadaşlar girdik. Hemen söylüyorum. Edgar'ı, B'si, BB'si, Frank, Mortis'i, Ginny'si, Max'i, Sprout'u, Surge'ü, Lou'su var. Hesabın arkadaşlar. Evet, oyuna bağlandı arkadaşlar. Şimdi hemen hesabını oyununu gösterip çıkacağım arkadaşlar hesaptan. Hemen gir. Tam girdik. Arkadaşlar 8587 kupa. Evet. Furkan bir arkadaşlar yapmayla. Şu an oyunda çevrim içi arkadaşlar. Hatırlayamıyorum ya. Royal'e de arkadaşlar gidelim. Galiba Royal'de. Hatırlayamıyorum bir türlü. Hangi hesabı göstermemiştim? Arkadaşlar oyundaymış adam. Alırım ben seni. Alırım ben seni. Ben seni alırım ki. Alırım alırım ben seni. Abi adam oyundaymış. Arkadaşlar bir de sinirden öldüm. Hesaplara arkadaşlar bir like atıp abonenizi alırım. Arkadaşlar adam internetin köşesinde oturuyor, bekliyor sanki. Ben daha oyuna giremeden adam oyuna giriyor.
Totally not getting a friendship bracelet.
Lan adam!
Adam hala abi bitmedi. Çılgınlıktan ölüyorum ya. Karanlıkta olmasaydım yüzümün tipini gösterecektim arkadaşlar tipimi. Benim istiyorsunuz. Kadar arkadaşlar. Kadar. Evet, 11.000 kupa hesap arkadaşlar. Hesap dur bir dakika. Ben 13.000 ile 11.000 kupa hesap mı verdim? Evet arkadaşlar, bu kadar da çok zor mücadelelerden geçtik. Ve size bir tane maç yapmak istiyorum. Kendi hesabımda. Hadi bakayım. Maç yapınca zaten video bitecek. Videoyu 10 dakika yapmak için bitiyorum. Siz zaten videoyu izlemeyeceksiniz. Geçeceksinizdir bence. Çünkü geçeceksinizdir yani. Arkadaşlar bir de bir tane taktik bulduk biz. Büyük kutu ve mega kutu işliyor arkadaşlar. Taktiğimiz şöyle. Bir büyük kutu ya da mega kutu açıyorsunuz. Zaten aksesuar çıkmaz yani. Zaten aksesuar çıkmaz. 3 9 yazmayı beklemeden açak diyorsunuz. Ve açıyorsunuz. Ve açtıktan sonra karakter ya da su çıkıyor. İlla bir şey çıkıyor yani, boş çıkmıyor. Arkadaşlar taktik bu. Taktiği uyguladık. Birinci hesabımızda kendimizin birinci hesabında bu aksesuar çıktı. Bu aksesuar çıktı. Diğer hesapta da kolta hızlı çıktı. Evet, ben dostluk maçı açacağım. Dostluk maçında kendi yaptığım haritada girip seçeceğim. Seçtim. Evet, like at. Kiliste bu ola bir el açacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Instagram'a gelmeyi unutmayın. Instagram OyunGezgini 98. Bu sadece. Evet arkadaşlar, şu an
My mind is clear.
Öyle de yani. Güzel
My mind is clear.
Hop. Bam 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 aldım. Evet.
My mind is clear.
Bir tane bir tane saldıracağım. 6600 can. 6680 can.
The weakness of the enemy makes our strength.
Can daha çok olduğu için, daha alanı yüksek olduğu için sana saldıracağım.
Fly like an eagle! There is no death, only a change of worlds.
Yaptım ama. Arkadaşlar bu bir tutturulmuyor yani.
Live strong as the mountains.
Evet arkadaşlar. Şimdi tek yapacağım şey, kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Instagram'ımı göstereceğim. Instagram'ın fotoğrafını yani. Onun için bunun için göstereceğim arkadaşlar. Bak bu. OyunGezgini 98 arkadaşlar. Böyle şeyler yayınlıyorum. Bazenleri de böyle şeyler yayınlıyorum. Bakın. Mesela adı ne şunun? İki tane kişi yayını. Print yok. Evet arkadaşlar buymuş. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.